Hoş geldin abi. Ay, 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 ay. Nasıl öldürdünüz oğlum bunları? 25 yıllık birikimimdi bu benim. Geleceğiydi çoluğumun çocuğumun. Nasıl olur? Oy, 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 oy. Yanım. Çoluğumun çocuğumun geleceğiydi bunlar. Bir bugün gelmedim buraya, bir bugün. Uyan oy. Uyan oy. Hepsi ölmüşler. Oy, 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 oy. Her gün buradaydım abim. Her gün gelip gidiyordum. Sabah gelip akşam gidiyordum. Bugün kızlarımın sorunu vardı. Gelemedim. <laughs> Gelemedim. Geldim ki. Geldim bu durumda. Haber aldım alalı gözüm. 25 yıllık emeğimiz abi. 25 yıllık ne evim var, ne arabam var. Hiçbir şeyim yok bunlardan başkaydı. <laughs> Ama bunlar da böyle olmuş. Ne yapacağız biz abim, ne yapacağız? 10.000 taneydi abim, 10.000. 10.000'i.
Aynen abim, yumurtasını topluyorduk, seviyordum. <laughs> Cumhurbaşkanım, yardımını bekliyorum. 10.200 tane hayvanım telef oldu gördüğün gibi. Çok mağdurum, çok mağdurum, çok mağdurum. Ne olur bana yardım et başkanım. Eşten ayrıyım. 4 tane çocuğum var. Onların birikimini buraya bağladım kazanırım diye. O da böyle olmuş. Boğulmuş hayvanlar elektrik gidince. Ne yapacağım ben başkanım? Ne olur bana yardım et. Ne olur. Ne olur Cumhurbaşkanım bana yardım et. Yardımlarını bekliyorum senin. Yok madem evim yok. Bura kira. Kiraya tutmuştum. Kazanır kazanır öderik dedim. Bir yıldan bir yıla aylığını ödüyordum. Ona da çek verdim. O da 11. ayda 70 bin lira çekini ödeyeceğim. Ben neyden ödeyeceğim bunları? 250-300 milyar bankaya borcum var, kredi borcum. Sırf bunları almak için çektim. <laughs> Araştırabilirsiniz, bakabilirsiniz. 300 milyarın üstünde bir borcum var bankalara. Ondan dolayı çok mağdurum. Gördüğünüz gibi hepsi ölmüş. Şimdi geldim, Antep'teydim. Kızlarım için kalmıştım bugün. Oğlum aradı ki anne ölmüşler bunlar. Gel al oğlum beni dedim ama her gün geliyordum buraya. Bahçe ektim, bunlardan oyalanıp duruyordum. Bugün gelmedim yalnızca. Eşten ayrıyım, 4 tane çocuğum var. Kızlarım okuyor daha. Evim yok, arabam yok. 300 milyar borcum var. Ben neyden ödeyeceğim bunları? Neyden ödeyeceğim? <laughs> Hepsi.
Taştan köyüne çiftçilik üstüne geliyor.